Herkese merhaba, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Bilge. Başlıktan da anlayacağınız üzere bu haftayı böyle bir vloglamak istedim. Çünkü e, sınavlardan önceki son haftamız ve birazcık da olsa ders çalışacağım. İşte Görükle'ye gitmeyi planlıyorum. Okulu size gezdiririm diye düşündüm. İngilizce kursum var. İngilizce kursuna birlikte gideriz diye düşündüm. Şimdi gördüğünüz gibi duştan çıktım. Bu arada bugün günlerden salı. Ee, geçen haftaki salı günümü vloglamıştım, birlikte planlamıştık ve az çok da işte online derslerde nasıl not tutulur küçük tüyolar vermiştim. Umarım o videomu da sevmişsinizdir. Bugün yine o şekilde bir planlama yaptım kendime ama tabii ki böyle işte spora gidecek vaktim olmadı ee, ve sınavlardan önceki son haftamız olduğu için de çok fazla sıkı çalışmaya başladım aslında. Ama yine sporu böyle küçük bir arada yapmak istiyorum. Yani bu hafta böyle sporsuz geçsin istemiyorum. Dün birazcık yapmıştım. Belki yarın çok doluyum. Yarın hem İngilizce kursuna gideceğiz hem... Neyse zaten görüyor olacaksınız. Şimdi size bütün haftayı anlatmayayım. Şimdi gördüğünüz üzere bu duştan çıktım. Bugün böyle sabahtan beri bilgisayara bak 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 gerçekten böyle gözlerim artık numaralarım büyüyecek diye korkuyorum. Ve böyle ders çalışırken sizde de oluyor mu? Her şey yeme <laughs> isteği geliyor. Böyle kendimi kötü hissediyorum. Yani çok fazla abur cubur yiyorum sınav haftası. Önceki haftada sınav haftasında hiçbir şey yemiyorum. Çok değişik, neyse o konulara hiç girmeyelim ama gördüğünüz üzere duştan çıktım ve saçlarımı şekillendirmek istedim. Dedim ki neden birlikte hani duştan çıkmışım, zaten hep yaptığım şeyler. Sizlere rutinimi niye göstermiyorum diye düşündüm. Şimdi gördüğünüz üzere birazcık böyle ben işte ortalığı vesaire toparlarken kurudular gibi oldu. Ama sorun yok. Şimdi böyle. Ben Hindistan cevizi yağının bana çok iyi geldiğini düşünüyorum. O yüzden ne alırsam böyle Hindistan cevizi yağlı bir şeyler almaya çalışıyorum. O yüzden ben Elidor'un saç bakım yağını da Hindistan cevizli aldım. Duştan çıktıktan sonra bu yağdan böyle birkaç pompa alıyorum. Dökülmesin. Çok güzel kokuyor bu arada. Böyle saç uçlarımı uyguluyorum. Saçlarımızı kuruturken çok fazla tüleriyor ya. Saç tülermesini engellediğini düşünüyorum. Birazcık da olsa hani saçı ağırlaştırdığı için sonuçta yağ sürüyoruz. Ama sonrasında hiç öyle bir yağlı etki kalmıyor ve kokusunu gerçekten çok fazla seviyorum. Şimdi birlikte saç bakımımızı yapalım. Şöyle klasik kıvırcık saçlıların <laughs> uyguladığı hareketler bunlar. Evet. Şimdi normalde ben saçlarımı taramıyorum. Saçlarımın kıvırcık kalmasını istiyorsam taramıyorum. Eğer ısı uygulayacaksam, saçlarımı düzleştireceksem ya da maşa yapmayı düşünüyorsam genelde tarayıp öyle kurutuyorum. Hatta kuruturken birazcık daha böyle tarayarak kurutuyorum ki düzleşsin. Saçlarıma ısı değdirmek istemiyorum. O yüzden taramayacağım. Direkt şimdi kurutma işlemine geçelim. Normalde yazın kurutmuyordum saçlarımı ama artık kış geldi ve o lüksüm yok yani.
Ve gördüğünüz üzere saçlarımız daha böyle canlı, hacimli ve buklelerimiz daha belirgin oluyor. Ben bu aşamadan sonra bir de Elidor'un zaten hep gösteriyorum. Ya Elidor kullanıyorum ya Pantene kullanıyorum. Elidor'un belirgin buklelerini kullanıyorum. Yeni çıkan serisi var yedi yirmi dört diye. Bundan aldım. Gayet memnunum açıkçası. Kokusu da zaten her zaman her ürünün çok güzel olduğu için bu da mükemmel. Yani çok az alıyorum gördüğünüz üzere. Evet, gördüğünüz üzere saçlarımın bakımı bitti gibi, artık daha fazla bir şey sürmeyeceğim çünkü gerçekten çok güzel oldu. Şimdi bu güzel saçımla oturup ders <laughs> çalışacağım. Ee, şimdi sıra yüzümüzü nemlendirmekte. Yüzümü nemlendirmek için bir önceki videolarımda aslında daha farklı şeyler göstermiştim. Yani genelde onları kullanıyorum ama size farklılık olsun diye Triple Active diye böyle bir e, kremi var. Bunu kullanıyorum. Kokusu çok hoşuma gidiyor. Böyle yapısını da çok seviyorum. Hani öyle yapış yapış bir his kalmıyor yüzümde. Ve kokusu da dediğim gibi çok güzel olduğu için bayağı bir seviyorum bunu. Bunu böyle güzelce yediriyorum. Böyle zaten gün içinde hep sürekli nemlendireceğim. Özellikle burun üstüm inanılmaz kuru yani. Neden kuru olduğunu da ben <laughs> bir sebebe bağlıyorum ama onu başka bir zaman anlatırım, birazcık uzun. <laughs> Şimdi böyle güzelce sürüyorum bunu. Ve daha sonrasında böyle özellikle duştan çıktım ve böyle hani hem gözeneklerim daha böyle açık ve cildim de yumuşak olduğu için yoldan aldığım böyle bir e, aygıtım var. Bunları mutlaka görmüşsünüzdür artık, böyle anlatmak istemiyorum yani. Eminim başka kişilerde de başka yerlerde de görmüşsünüzdür. Gerçekten bence işe yarıyor bu arada. Hem temizlerken hem de böyle e, cildinizi nemlendirdikten sonra masaj niyetine bunu yapabilirsiniz yani ve gerçekten yüzü yumuşattığını düşünüyorum. Ben şimdi böyle daha kalın e, tırtıkları olan yeriyle yapacağım.
Evet, bütün bakımımız işte bu kadardı. Duştan sonra eğer bir yere gitmeyeceksem genellikle bu adımları yapıyorum. Şimdi isterseniz artık ders çalışmaya başlayalım. Benim için de küçük bir ara olmuş oldu. Küçük bir dediğimde yalnız bir iki saat <laughs> oldu yani. Başlayalım. Size iyi seyirler, bana da iyi çalışmalar. Evet, ben şimdi kahvemi yaptım. Başlayacağım. Ee, şu sıralar dediğim gibi çok fazla böyle abur cubur yediğim için Hindistan cevizli yaptım kahvemi de. Gayet böyle hem aromatik oluyor hem de yağ yakımını hızlandırdığı için, sağlıklı yağlar aldığımız için vücudumuza daha sağlıklı oluyor. Bir yandan keyif yapmış oluyorum, bir yandan da böyle sağlıklı sağlıklı beslenmiş oluyorum. <laughs> Yani hakikaten gerçekten saçım uzun zamandır bu kadar böyle kabarık ve güzel olmamıştı. Ders çalışacağım için olsa gerek. <laughs> Başlıyorum ben de derslerime. Ee, hocalar izleyip not çıkartacağım. Klasik yani. Bugün böyle geçer diye düşünüyorum artık. Daha fazla dışarı çıkmam diye düşünüyorum. Böyle şimdilik. Evet, günaydın. Günaydın. Evet, bugün şimdi ben hazırlandım. Makyaj yapacağım ama şu an makyajımı şu paletle yapmak istiyorum arkadaşlar. Gerçi bu videoyu yüklerken yani on ikisini geçmiş olacak ama şu anda Trendyol'da yetmiş lira bu palet. Ee, ve bence düşebileceği en yani minimum seviyede fiyat olarak. Çok fazla almak istiyordum. Güzel makyajlar çıkaracağımı düşünüyorum açıkçası. Böyle tam hayal gücünü <laughs> geliştirmelik yani. Ee, şimdi makyaj yapacağım. Instagram'a bir Reels çekmek istiyorum. Güzel bir makyajla böyle hani akımlar oluyor ya. O tarz bir şey yapmak istiyorum. Ee, hem sizinle de böyle paylaşmış olurum. Nasıl makyaj yapıyorum. Yani bu paletle böyle güzel bir makyaj videosu da çekmek istiyorum. Böyle Pinterest'te oluyor ya hani e, renkli renkli makyajlar. Yapmamı istediğiniz makyajlar varsa bana Instagram'dan atabilirsiniz. Şu anda beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. YouTube'dan daha fazla aktifim orada. Günlük böyle sürekli paylaşımlar yapıyorum. Ee, şimdiden çok teşekkür ederim. Dilerseniz artık makyajımızı yapalım. Geç kalmak da istemiyorum. Bugün Uludağ Üniversitesi'ne gidiyoruz şimdi. İlk önce Görükle'den önce Uludağ Üniversitesi'ne gidelim dedim. Uzun zamandır ben de gitmiyorum. Ee, on ikide bir online dersim var. Eğer okulda girersem yani büyük ihtimalle o saatlere denk gelecek. Okulda da internet var nasıl olsa. Online dersimi kendi üniversitemle girerim. Hem bana da birazcık nostalji olmuş olur. Şimdi daha fazla uzatmadan bence makyaja geçelim. Çok da geç kalmayalım.
Evet. <laughs> Yani ilk denemem, bilmiyorum, çok profesyonel olmadı bence böyle dağıtmalarım falan ama yine de birazcık bakayım kendime. <laughs> Ay bilmiyorum ama çok böyle, böyle Cadılar Bayramı konseptinde. Ah, çok güzel yalnız pigmentleri müthiş yani gerçekten. Um, bir şey diyemiyorum şu an. Çok hoşuma gitti ya. Nasıl olmuş sizce? Böyle makyajlar yapmamı ister misiniz bu kanalda? Aa. Yani böyle renk geçişli falan filan yapmak istiyorum ama şu anda tabii ki vaktim olmadığı için böyle bir şey oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Of. Evet, şimdi hemen kendime şöyle bir çok hızlı bir şekilde hemen kendime yulaf yapacağım. Çünkü bayağı bir uzun süre dışarıda kalacağım. dört kaşık yulaf koyuyorum. Normalde arkadaşlarımla birlikte yaptığımız zaman diyorlar ki çok az hani koyuyorsun ama yulafı fazla yerseniz kilo alırsınız arkadaşlar. Yani çok çok <laughs> yulaf o kadar şey hani e, masum bir şey de değil. Şu kadarcık da tarçın koyuyorum. Hemen bunu da pişireceğim. Sıcak sıcak koyacağım. Muzumuz var ve burada doğal marmelatımız var. Ay şimdiden bile ağzımın suyu aktı. Ben bunu hemen pişirip geliyorum. Evet, hemen hazırlandı. Mis gibi kokuyor gerçekten ve böyle şey, bence tarçınla yapmak daha böyle nüfus ediyor ya. Böyle tarçın aromasını bıraktığı zaman ben çok hoşuma gidiyor. Şimdi bunu hemen koyuyorum saklama kabıma. Bu saklama kabından inanılmaz memnunum. Gerçekten çok çok işime yaradı benim. Böyle uzun gün, yani bütün gün böyle dışarıda olacaksam ve sağlıklı beslenmek istiyorsam ağzımın suyu akıyor. Muzumu doğrayacağım içine. Size bir taktik olsun. Muzunuzu eğer ince ince doğrarsanız ve çok daha fazla dilim elde edeceğinizden dolayı her kaşığınızda bir iki muz gelecek ve böyle yulaf yiyemiyorsanız eğer böyle deneyebilirsiniz ve hani muzu yediğiniz için de tadı büyük ihtimalle güzel gelecektir. Of, canım çok çekti şu an. Şimdi ben şöyle Bim'den biz Buono'nun yüzde seksen beş kakaolu bitter çikolatasını alıyoruz. Bunu çok seviyorum. Hazır şöyle sıcakken yulafım içine koyacağım ki erisin. Ve kakao, hani kakao da tadı gelsin bana. Şöyle küçük küçük parçalara ayırıyorum ve içine atıyorum bunu da. Ve bir kaşık da marmelat koyacağım. Onu da hemen koyuyorum.
Çok güzel. Çok az koyuyorum bu kadar. Bunu da koydum. Gerçekten harika oldu şu anda. Birazcık karıştıracağım. Evet. Buraya da normalde böyle şey badem, ceviz falan koyuyorum ama bugün çok canım yemek istemiyor. Koysa mıydım ya? Kesin dışarıda karnım acıkınca koysaydım diyeceğim. Ve hazır. İşte bu kadar. Burada da ayrı ayrı böyle koyabiliyorsunuz. Kaşığı da olması çok güzel. Yanıma peçete alıp evden çıkıyorum artık. Birazcık güne geç başlamış olduk ama okeyiz. Anlamıyorum, şu an okuldayım. O kadar çok özlemişim ki okulu. Ya o kadar çok mutluyum ki şu an. Hiç düşünmezdim bu kadar özleyeceğimi. Aa! <laughs> Ay şimdi bizim o çok güzel bir yolumuz var ya. O dekanlığın yolu. Oraya gidelim bir oraya bakalım. Aşırı özledim. Gerçekten aşırı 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 özlemişim. Umarım son sınıfım, yani son dönemim okulda geçer. Ah. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın ya. En güzel zamanlarını kaçırdık okulun gerçekten. Özellikle bu ilk dönem çok güzel oluyordu. Şuraya bakın ya. O kadar çok özlemişim ki. Ya inşallah yani son dönemi gerçekten burada geçirmek istiyorum. Ya çok güzel ya. Şuraya bakın. Çok özlemişim. Çok. Of, son kez şöyle bakmak istiyorum. Ve artık işlerimizi halletmemiz gerekiyor. O yüzden Görükle'ye doğru yola çıkalım. Zaten buradan çok yakın, neredeyse bir on dakika. Starbucks'ta oturup ders çalışmayı düşünüyorum. İşte Umut Kırtasiye'de not falan onları hallettikten sonra. Ah, okulu çok özlemişim. Eminim siz de özlemişsinizdir. Eğer beni Uludağ Üniversitesi'nden takip eden takipçilerim varsa. Bir nebze de olsa belki özlemini gidermişimdir. Gerçekten ya bu yollar benim çok hoşuma gidiyor. Eminim siz de çok seviyorsunuzdur. Gerçekten en güzel zamanlarını kaçırdık Uludağ Üniversitesi'nin. Ağlayacağım.
Ah, Uludağ Üniversitesi güncellemesi de bu şekilde olsun o zaman. Artık Görük'te de görüşürüz. Efendim? Pardon.
Senin ayağın kötü oldu.
Aa! Peçeteyle siliyorum. Herkese günaydın. Bu sabah kahveyle başlıyoruz. Kapatmamışlar.
Ve şeyler değişmiş.
Evet. Bu gingerbread galiba.
Benimki ne?
Seninkisi sütlü sütlü.
Bana niye White Book almadın? Kendine gingerbread aldın?
Ama sütlü istiyorum dedim.
Bana üstünü direkt anne ver.
Çok güzel kokuyor. Yaşasın ya. Çok seviyorum. Bakın arkadaşlar. Artık böyle. Ama köpüksüz, şey, kremasız demiştim. Kremasız demiştim. Neyse. Evet. Bugün dün pek fazla bir şey çekemedim. Hatta neredeyse hiçbir şey çekemedim. Çünkü evde ders çalıştım. Yani sürekli aynı şeyleri çekmek istemedim. Ve dün birazcık kötü geçti benim için. <laughs> Keşke sizinle böyle dertleşebilsek ama o seviyeye de gelebileceğimizi düşünüyorum. Böyle kamerayı açıp dertleştiğimiz günler de gelecektir. Ee, şimdi bugün biraz işlerim var açıkçası. O yüzden böyle Özlüce'ye geldim. Bursa'da olanlar belki bilirler. Şimdi böyle Starbucks'ta birazcık böyle sabah sabah işlerimi yoluna koyacağım. Aynı zamanda işte bitirmem gereken birkaç böyle not, ders notu var. Onları bitirip günüme devam etmek istiyorum. Bu şekilde şimdilik. Bugün de böyle birazcık Emily in Paris'i izlediyseniz bence siz de etkilenmişsinizdir. Çünkü ben çok sevdim ve böyle hayallerim, yani gerçekten hayallerim. Bugünümüz güzel geçsin diyorum. İlerleyen dakikalarda görüşürüz. Evet, bütün gün Starbucks'tayım. <laughs> Harbiden gerçekten bütün gün Starbucks'tayım. Ee, bir işim vardı, onu hallettim ilk öncelikle. Ondan sonra bir arkadaşımla birlikte oturduk. Akşam yine bir arkadaşımla birlikte olacağım. O sırada yani bir iki üç saatim var. Onu değerlendirerek burada böyle ders çalışayım dedim. Not çıkartayım dedim. Pazartesi günü sınavlarım başlıyor biliyorsunuz ki. Bilmeniz gerekiyor artık. Gençliğimiz bilgisayar ekranına bakarak böyle geçiyor işte. Ah ah, ne yapacaksınız?
Evet. Ben şimdi eve geldim. Çayımı yaptım. Makyajımı çıkarmak istiyorum. Böyle bir saçıma acaba maske mi yapsak birlikte sonra. Paketimiz var. Kargomuz. Bunu açalım birlikte. Çünkü merak ediyorum şu anda yani ne geldiğini. Ee, şu indirimden birçok şey söylemiştim. Evet, şimdiki sizi bir yerlere sıkıştırdım. Bakalım ne geldi? Hmm. Aa, şapkalarımız gelmiş. Ama bunun rengi yeşilimsiye kaçıyor birazcık. Ya ben bunu birazcık daha şey, hmm, böyle ekru mu desem öyle bir şey olarak almıştım da böyle beyaz ekru işte taba rengiyle böyle kombinlerim diye. Yani kamerada da öyle çıkıyor. Ama nasıl oldu? <laughs> Güzel oldu mu? Yorumlarınızı bekliyorum. Ama kalıbı güzelmiş. Ay bu takamadım. Aa, bu niye olmuyor? Aa. Ya bu ne? Arkadaşlar şu an çok moralim bozuldu. Makyajımızı çıkartalım bence en iyisi biz. Evet. Makyaj çıkarma konusunda ben L'Oreal'e çok güveniyorum ve miseler suları çok güzel oluyor bence. Neredeyse, neredeyse de yarısına gelmemişim, daha var. <laughs> Ama çok güzel çıkartıyor. Şimdi ben böyle makyajımı temizledim. Görüyorsunuz ki şu an hiçbir makyaj yok. Ama gerçekten ben sadece böyle suyu sürüp yüzümde kalamıyorum. Hiçbir böyle yanması bilmem nesi hiçbir etkisi olmuyor gerçekten. Çok çok memnunum. Fakat e, ben yine böyle bir suyla yüzümü yıkamak istiyorum. Öyle bütün gün dışarıdaydım ve hani böyle bir temizlik, hani kendimi daha iyi hissediyorum. Şimdi elimi yüzümü yıkayayım. Ellerimi yıkamıştım zaten. Korona yani. Bir de akşam nasıl bakım yapıyorum onu göstereyim size. Ne dersiniz? Bence çok güzel. <laughs> Geldim. Gördüğünüz gibi şimdi yüzümü de yıkadım. Böyle tamamen bu rimel falan oluyor ya böyle makyaj kalıntıları. Onları da çıkardım. Şimdi böyle doğal bir Hindistan cevizi yağım var. Bunu gratis Watsons'larda her yerde bulabilirsiniz artık. Yani çok böyle ulaşılma, ulaşılamaz bir ürün değil. Şimdi bunu yani çok azıcık şöyle suratıma birazcık daha alıyorum. Çok da alınca yağlı yağlı kalıyor. Onu da sevmiyorum ama çok güzel nemlendiriyor. Gerçekten benim o yüzümün bütün kuruluğunu alıyor yani. Hatta dudaklarıma da süreceğim. Yani kışın inanılmaz soğuyor dudaklarım. Ve bütün hep yara yara kalıyor. O yüzden her tarafıma sürüyorum şimdi. Birazcık masaj da yapalım. Evet, işte bu kadar benim normal yani böyle bebek poposu gibi. Aa, çok güzel. Hissiyatı bile çok güzel. <laughs> Böyle akşam bakımım bu kadar yani daha farklı bir şey yapmıyorum. Yüzüm çok kuru olduğu için sadece Hindistan cevizi yağını çok severek kullanıyorum ve beni yani o neme doyduğunu hissediyorum yani. Şimdilik bu kadar diyorum ama çok bir şey yapmasam da nedense böyle yorgunum. O yüzden böyle yatakta çalışacağım <laughs> galiba. Ama sıkıntı yok bence. Böyle yatakta laptopumu açıp tık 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 bir şeyler yazmayı planlıyorum. Evet, artık ev moduna geçtik bence. Yarın görüşürüz sizinle de. Kapatamadım daha. Yağmur da başladı. Bugün hava da böyle kapalı. Gördüğünüz gibi sisli. Burada da tavukçuklarımız var. Selamlar. <laughs> Şimdi kendime böyle bir kahve yaptım. Evde baristacılık oynuyorum ama havaya bakın ya. Tam yatmalık böyle. Açıp film izlemelik yorgan altında. Ama çalışacağız arkadaşlar. Ah, şu havaya bakın.
Bakın burada kim var? Şu patisine bakın, şu patisine. Of, kaçtı. Çok sıktım çünkü geldiğimden beri. <laughs> Evet, benden daha çok tanıdığınıza emin oldum.
Selam.
<laughs> Kanalıma, videoma hoş geldin.
Hoş bulduk. İlk defa şu an Bilge'nin kanalındayım. Heyecanlandım. <laughs> İzlerken böyle garip hissediyorum.
Ya.
Mesela Sinem'in kanalında falan da. Böyle utanıyorum.
Ya, değil mi? Ben ben izleyemiyorum kendimi.
Ben de çok izleyemiyorum. O videoları eskiyince izliyorum.
Evet.
İlk yeni şey yaptığımdan ı-ı, utanıyorum.
Biz şimdi ders çalışacağız. Melis'e geldim ben. Birlikte böyle birbirimizi motive edeceğiz yani.
Evet. Masası yaptık.
Aynen. Böyle motivasyonlu falan filan.
Evet. İkimizin de yarın sınavı var arkadaşlar.
Aynen. Onlara falan çalışacağız. Öyle işte.
Bir daha salıda var mı sınavın?
Salı.
Benim çarşamba var.
Salı da var. Çarşamba boş benim de.
Şans dileğimizle.
Ay evet, inşallah güzel geçer sınavlarımız. Son senemiz.
Evet, ikimizin de son sene.
Ya mezun oluyoruz.
İnşallah ben mezun olabileceğime inanmıyorum ama İnşallah olurum.
Hayır, bence olacaksın. Olacaksın, sonra birlikte yurt dışına gideceğiz.
Evet, mezuniyet kutlaması yapacağız.
<laughs> Aynen öyle.
İnşallah şu korona da biterse süper olur.
Aynen öyle, sonra gelsin vloglar.
Evet.
<laughs> İyi, o zaman biz ders çalışıyoruz şimdi. Sonra görüşürüz. Gayet verimli bir akşam oldu bence. İnsan birbiriyle böyle ders çalıştıkça daha çok motivasyon oluyor ve nasıl desem bence daha eğlenceli oluyor.
Evet.
Hem sıkılmıyorsun hem daha güzel oluyor.
Evet, tek başına dikkatin dağılıyor. Benim sürekli öyle oluyor.
Aynen.
Böyle canım telefona falan bakmak istiyor. Böyle daha iyi.
Lokumla da oynadık. Lokum uyuyor.
Evet. Uyuyor şu an. Bir dahakine de bizim buralarda bir tane kafe var böyle ders çalışma. Yani kütüphane aslında ama kafe gibi.
<laughs> Aynen.
Oraya gideceğiz Bilge'yle. Onu da vloglarız.
Aynen. Evet.
Orası da çok güzel.
Bu şekilde ben de vlogu burada artık kapatmak istedim. Zaten haftaya, yani yarından itibaren sınav haftamız başlıyor. Belki böyle aynen o da olabilir.
Sınav haftanı vloglayabilirsin.
Bilmiyorum, artık bakarız nasıl olacak. O zaman burada vlogu kapatıyorum. Kanalıma abone olmayı, eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz.
<laughs> Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.